Çocuklardaki dürtüsellik nedir? Çocuklardaki dürtüselliğin sebebinin birincisi patolojiktir. Beyinden gelen dalgaların çok hızlı olması ve hareketli olmasıdır. Çocuk davranışlarını kontrol edemez ve kendini sosyal ortamda da kendi iç yaşantısında da hareketli hisseder ve ebeveynle ve sosyallikteki bütün ortamlarda zorluklarla karşılaşır. Hareketli ve dürtüsel çocuklarda öncelikle gece idrar, tırnak yeme, etlerini koparma, öfke nöbetleri, aileye karşı gelme ve gittiği ortamlarda arkadaşlarını rahatsız etme olarak görülebilir. Dürtüsellik patolojiktir. Psikolojik destekle ve biraz ilaç tedavisiyle düzeltilebilen bir durumdur. yedi yirmi dört My Life Danışmanlık sıfır beş yüz otuz üç üç yüz yetmiş üç seksen bir yirmi üç.